Çene eklemi problemlerinin sebepleri genellikle tek taraflı yemek yeme, kalem ısırma gibi ya da elini çeneye yaslayarak bir şeyleri izleme gibi yanlış alışkanlıkların yanında özellikle emosyonel strese bağlı olarak diş sıkma ve diş gıcırdatma gibi alışkanlıkların bulunması, çene ekleminin yapısında bulunan kıkırdak yapıda diske fazla baskı gelmesi sonucu o bölgedeki diskin yapısının bozulması, oradaki yumuşak dokuların yapısının bozulması neticesinde çene eklemi bölgesinde bazı seslerin gelmesi, takılmaların olması, ağız açma kapama sırasında seslerin gelmesi ve çenede bazı kitlenmelerin meydana gelmesi gibi bazı semptomlar ortaya çıkmaktadır.